KabloNet. Bundan 1,5 ay önce hiç hoş olmayan bir tanışma yaşadık sizlerle. Adamı ısırırız demiştik. İnanmadınız ve ısırdık. Ertesi gün bizim bütün işlerimizi hallettiniz. Pazar günü gayet güzel bir ilk yayınımızdı sizle beraber. Gayet güzel bir yayın, hiçbir kopukluk yaşamadık. Lakin pazar günkü yayından sonra bizi 2 gün 48 saat internetsiz bıraktınız. Olur da herhangi bir yayın gününde bizi internetsiz bırakırsanız Allah şahidimiz olsun ki Discord tayfayla beraber ensenizdeyiz.
Adam, adam.
E oğlum siz bilirsiniz amına koyayım. Bak biz Süper Online'a bir çöktük. Süper Online biz aboneliği iptal ettikten sonra ofiste pasta kesmiş amına koyayım. Yani karar size ait bak. Yani biz iyi olursanız biz hepimiz kabloneti sırtımıza taşınırız. Hepimiz kablonet kullanmayanı sikiyoruz falan filan. Bak biz düzgün insanlarız. Ama bizi ne zamanki ayırmaya kalkarsınız, bizim aramıza nifak sokarsınız. Bak bizde bir Discord tayfa var. Size bir çökeriz. Kur'an çarpsın abone sayınız 7 falan kalır he.
Bir daha önce yaptık.
Yani tanışmamızı hatırlıyorsunuz. Lütfen bizi bak tamam pazartesi salı günü internetimiz yoktu. Ur ur evet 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 yangın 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 evet ur evet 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 adamı sikeriz.
Bu arada ses kaydıydı bu.
Şimdi arkadaşlar lütfen bizi ayrı koymayın. Bakın tamam olabilir teknik çalışma falan ama bak bizim yayınlarda bizim bak bir bozarsınız. Oğlum siz interneti kesiyorsunuz, ben küfür yiyorum lan. Ben küfür yiyince ben de size ettiririm yani, haberiniz olsun. Bu işler zincirleme. Sen bana ben sana ben onu ya hepimiz birbirimize takacağız amına koyayım. Ne yapacağız ya? Hep bana mı girsin amına koyayım? Kesinlikle bak size açık ve net söylüyorum. Aman abi çok sıkıntılı bir iki gün yaşadık. Bugün 7'ye kadar story atmadım. Sizin de amınıza koyarım. Her bokta bana küfür ediyorsunuz ya. Ben ne yaptım kardeşlerim? Oğlum vallahi ben bu Superbox'ı iptal etmiyorum zaten. Ne olur ne olmaz. Dona dona da olsa bir şekilde 2 saatlik yayını çıkartırız da diğer türlü çok büyük problem. O yüzden Superbox, ay Superbox özür dilerim. Bugün siz fena değildiniz. Performansınızdan dolayı sizi azadiz ya. KabloNet adamsınız ama bir daha bu hareketlerle karşılaşırsak basmayayım hadi tuşa. Anladım. Basmayayım tuşa.
Anladın. Sen anladın.
Tuşa basmayayım, adamı ısırırız. Evet.